Covid'in gündeme düşmesi gibi bir giriş <laughs> yapmak istedim aslında.
Evet. Bence Covid daha az tehlikeli. <laughs> Bugün ne yapıyoruz?
Bugün <laughs> sert konulardan bahsedeceğiz.
Uuu, severim sert konuları.
Aynen. Sert konulardan konuşurken de
Sert demişken sütümü içeyim.
ben de konuyu yumuşatmak adına fasulye kıracağız.
Süt içeyim.
Şuraya ne olmuş ya? Ha, tamam.
<laughs> Yeşil fasulye yaparken nasıl başlamalıyız?
Öncelikle yumuşak olup olmadığına bakalım yeşil fasulyenin. Bence şimdi gayet iyi. Ben sana yeşil fasulye yaptırdın mı?
Tamam, öğrendiğini farz ediyorum bunu artık. Korona günleri gelecekten bir güne benzemiyor mu? Sanki geleceği yaşıyormuşuz gibi.
Yani,
Şimdi bir e, uzay gemisi inse şaşırmayacak durumdayım ben.
yani açıkçası bunlar yabancı olduğumuz şeyler değil. Filmlerde hep görüyorduk. Bununla ilgili filmler var. Bakabilirsiniz.
Peki motosikletler için hayat değişti mi?
Yani şimdi bizim ülkemizde hafta sonu korona olup hafta içi korona olmadığı için e, hafta <laughs> içlerinde dışarıda olduğumuz için motosikletinize gayet yol alabilirsiniz. Zamanla bununla yaşamayı öğreneceğimiz için e, ben motosikletlerin bu konuda şanslı olacağını düşünüyorum. Yani daha özgür, daha bireysel bir şekilde yollarda olabileceklerini düşünüyorum.
E anlatsana biraz, bu viraj dönerken nasıl oluyor öyle yani? Motoru nasıl yatırıyorsunuz?
Öyle her yere bakmayacaksın. Nereye bakarsan oraya gidersin.
Ay bu benim var ya en takıldığım şey ya. İnsan korktuğu şeye bakmak istiyor. Ee, yolda çukur varsa ben çukura bakıyorum. Çukurun içindeyim. Viraj <laughs> varsa keskin yere bakıyorum. Virajın kenarındayım. İnsan nasıl göz yumabilir hayatındaki olumsuzluklara, başına gelecek felaketlere? Ben anlamıyorum. Bu benim çok doğamın, doğama aykırı yani.
Başına gelmesinden korkup başına gelmesine vesile olmak. Yani motosiklette aslında bir kural olması gerekiyor şu şekilde. Ne fazla özgüvenli olmak gerekiyor ne de özgüvensiz olmak gerekiyor. Ben yaparım deyip yapılmaması gereken şeyleri yapmak da sakıncalı. Ben yapamam deyip e, cesaretsiz bir şekilde yol almak da sakıncalı. E, ikisi de kazaya sebebiyet verebilecek şeyler.
Şimdi ben başıma gelen bir şeyi anlatmak istiyorum. Motosikleti daha böyle yeni yeni öğreniyorum.
Aycan beni bindirdi motorun üzerine. Alan da dar. Bastım gaza gittim. Bastım gaza dediğim ya on beştir yirmidir yani debriyajla gaz arası.
Gidiyorum, nasıl gidiyorum?
<laughs> Böyle debriyaj, yarım debriyaj gidiyorum belki de haberim yok.
Böyle karıncalar vuuu yapıyor.
<laughs> Ondan sonra e, o dar alandan döndüm. Aycan'a doğru geldim. Aycan dedi ki inanmıyorum sana. Nasıl döndün oradan düşmeden dedi. O günden bugüne ben dönemiyorum.
<laughs> Benim etkim böyle.
Böyle de bir şey var yani. Hani belki de motosikleti öğrenirken çok şey bilmemek lazım. Çok fazla felaket senaryosu izlememek lazım.
Gereksiz kaygı duymamak gerekiyor.
Ya ama işte bu kaygıyı doğuracak şeyler de senin öyle demen. Ha, aklıma bir hikaye daha geldi. Motosikleti daha yeni yeni öğreniyorum. Aycan'ın felsefesi şu. Önce e, felaket başa gelir, sonra öğreti öğretilir gibisinden. Aycan dedi ki hızlanacaksın, ani fren yapacaksın. Tabii Ares'in A B S'si de var ya. <laughs> Ve e, yalnız şöyle bir şey var. Aycan bana sadece ön freni öğretti. Da ben motosiklette arka frenin <laughs> olduğunu bilmiyorum. Neyse ben bir güzel hızlandım. Okulun bahçesindeyiz. Ama nasıl hızlı gidiyorum, nasıl hızlı gidiyorum. otuz otuz beş gibi bir şey. <laughs> Ondan sonra ben
Öyle iki yüz yapanlar, üç yüz yapanlar öyle değil.
<laughs>
otuz otuz beş yapın da görelim.
yani ondan sonra e, herhalde bir kırkı görmüşümdür belki de bilmiyorum da e, ön frene bir bastım. Basmamla motordan düşmem bir oldu. Sonra Aycan Bey geldi yanıma. Ben çok korktum. Elim ayağım titredi. Dedi işte dedi bu gibi durumlarda arka fren ve ön freni aynı anda basmak gerekiyor.
<laughs>
Arka fren de şurada dedi. Yani bilmiyorum ya. Şimdi bundan sonra korkuyorum. Trafiğe çıkıyoruz. Aycan arkamda. Ee, bir arabaya çarptıktan sonra e, bak işte böyle yapmaman <laughs> gerekiyor der diye ya da ne bileyim kabrime gelip de canım benim <laughs> bu hatalar bak sana hiç yakışmadı, ölümün yakışmadığı gibi der diye de o korkmuyor değilim. <clears throat> Sert motorcu olmak kolay değil. Böyle çetin yollardan geçiyorsun.
Evet. Yeşil fasulyemize e, şimdi şeyini sonlanıyor. Bundan sonraki aşamasında ne yapılabiliyor?
Bundan sonraki aşamasında soğanlarımızı soyuyoruz.
Öyle işte. Aycan Adanaca öğreniyor. Biraz seninle Adanaca konuşalım mı? Takipçilerimiz de senin bu dil...
Önünü vurdun mu?
Vurdum.
Ne yapayım? Geçen birikmiş sudan geçtim. Cıncılık oldu.
Abav deme kız, ne şat oldun öyle. Ama iyi. Ben de manava gittim, öteberi aldım. Zılbıt gibiydi. Eve getirdim ama getirene kadar kolum koptu.
Adanacam bitti.
<laughs>
Evet.
Soğanda mı sıra?
Hı hı.
Ee, benim bunun için aldığım bir önlem var.
Çok özür diliyorum ama dayanamıyorum.
Aynen. Ben de o zaman kendi yöntemlerimle korunayım.
Vallahi herkes kendini koronadan ve soğanın yakmasından nasıl koruyorsa
<laughs>
<laughs> bir saniye. Heh. Bakımı da takayım. Tamam.
Tamam mı?
Ben hazırım. <laughs> Sesim sürekli ağlıyor.
Gibi geliyor mu?
Soğanı küp küp mü doğruyorum?
Küp küp doğra. Ne diyordu en son? Motosiklet. Motosiklet iyidir ya. Var ya, kim kime motosiklet kullandığını söylesen ya önceden bir kere kaza yapmış. Benim şuram kırık, buram kırık, bu kadar hastanede yattım, şurada yuvarlandım diye kırılan <laughs> yerini gösteriyor.
Şöyle uçtum, şöyle kaçtım.
<laughs> Benim bir akrabam bu konuda öldü diyor.
Bu konuda öyle.
<laughs> Ay, ay, çok, çok resmi konuştum değil mi?
Onu bugün size ölüverdi.
Ya da e, trafikte yok şöyle yanımızdan geçiyorlar, yok böyle oluyorlar. Allah onları bildiği gibi yapsın. Ya arkadaşlar,
Allah evlerini ateşler salsın.
arkadaşım her toplumda iyi insan da vardır, kötü insan da vardır. Kötü toplum diye bir şey yoktur. Bana katılıyorsun, evet. Motorcunun da iyisi var, kötüsü var, tek teker edeni var, makas yapanı var ama kurallara uyanı da var. E, bu işe gönül vermiş olanı var. Var anam da var yani. O, o yüzden lütfen insanları, araçları kategorize etmeyelim. Birbirimizi ayrıştırmak için dürtüp durmayalım bir şeylere. <laughs> Yani benim ister misin? Aşkım, sana şarkı söylemek ister misin bu şeyde?
Efendim. Söyle bakalım.
İstek Parçada bulun.
Ee, ne olabilir?
Ya şimdi bir Mustafa Keser olabilir ya. <laughs> Mustafa Keser'i biliyor musun? Burnu tıkalı bir sanatçı var ya.
Ne? Mustafa Keser.
A- Alo ne koyayım diyor. <laughs> Hatırladım.
<laughs> Hatırladım.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle ben seninle bu hayatı yaşama. Özür dilerim. Özür dilerim çünkü daha önce bu güzel sesimi sizinle paylaşmadım. Evet arkadaşlar. Ee, biz bunları yapalım, sayalım, doğrayalım. Böyle bir video çekmek istedik korona günlerinde. Hem bizim vaktimiz geçsin, hem aklımızdan geçen şeyleri sizinle paylaşalım. Sizi çok seviyoruz. Umarım en yakın zamanda bir araya geliriz. Eskisi gibi etkinlikler yaparız. Lütfen bizi bu görüntüye rağmen ciddiye almaya devam edin. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Ayşem şöyle bir normal halimizle bir el sallar mısın? Aç bir gözün yavrucak sana.
Görüşürüz.